Öğretmenin yönlendirdi.
Annem iki yıldır takip ettiği için.
Annen iki yıldır takip ediyor. Aşamaları geçti, başvurular geçti. yirmi yedi Ekim'de bir meclis oturumu yaptık. Kimler geldi meclis oturumuna?
Ben.
Nasıl?
Eğlenceli geliyor siyasetçilerin konuşması.
Ne güzel.
Böyle çok özgüvenli bir tonları oluyor.
Dalgalı Deniz.
Benimki de.
Benim adım Şiir, Şair Şiir.
Şair şiir. Benim adımı da söyle.
Ee, Deniz Dalgalı.
Arya. Gülümseyen Günname.
Geldi, geldi, geldi. Durun.
Tamam, yavaşça.
Biraz yukarı. Evet. Tamam, tamam.
Bak koş, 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 koş. Düşün.
Derin Eskiciler. Derincim. Sıfırdan başlıyoruz her şey, tamam mı?
Şimdi kapat.
Kentteki yaşam deneyimlerini bizlere aktarıyorlar. Kentte yaşadıkları sorunları bizlere aktarıyorlar. Biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin değerli yöneticileriyle birlikte bu sorunlara çözüm bulmaya çalışıyoruz. Çocukların burada fikirleri aslında zaman zaman projelere de dönüşüyor. Çocuk Hakları Günü sebebiyle de aslında ilk komisyon toplantılarımızın çok büyük bir bölümünü çocuk haklarını konuşmaya ayırdık. Çocuklar aynı zamanda küplerle yaptığımız bir hak toplama oyunuyla da çocuk haklarını oynayarak öğrenmenin keyfini yaşadılar bugün. Çocuk Meclisimizde bu yıl ek olarak bir danışma kurulumuz var artık. üç yıldır Çocuk Meclisi'nde aralıksız görev yapan çocuklardan oluşan bir kurul bu. Kurulla bir toplantımız olacak dönem başı sebebiyle ve yıl boyunca, üç yıl boyunca yaşadıkları, burada yaşadıkları deneyimleri, Çocuk Meclisi'nde yaşadıkları deneyimleri bizlerle paylaşacaklar, önerilerini paylaşacaklar ve biz artık yeni dönemlerimizi danışma kurulu üyelerimizin önerileriyle şekillendireceğiz.
Bu meclisin bir parçası oldum. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım ve gelecek hakkında umutluyum. Gerçekten söz sahibi olmak çok iyi bir duygu. Çünkü son dönemde özellikle çocukların fikirleri hakkında büyük belediyeler önemli projeler üstlenmiş durumda. Ve ço- çocuklar artık belediyelerde biraz daha önemli bir rol üstleniyor. Ve bu kent yaşamı ve refahı konusunda önemli bir gelişme olabilecek potansiyelde. Çünkü biz çocuklar aslında gel- gelecekte bu ülkenin yeni büyükleri olacağız. Ondan dolayı bu yaşta bu fikirleri öğrenmek, bu dünyaya girmek bizim için bir onur ve bizim için yeni bir öğrenim kaynağı olacak. Dünya Çocuk Hakları Günü aslında bizler için önemli bir gün. Çünkü bugün de çocuk haklarının önemini ve zarafetini yeniden öğrenmiş ve yeniden anmış oluyoruz. Yani büyük devletler ve büyük ka- kamuların bu, bu proje kapsamında bu sözleşmeyi imzalaması gerçekten çok önemli.
Ve bu bu maddelere uymak gerçekten çok önemli bir erdem. Ço- çocukların birçok hakkı var. Barınma, mesela yaşama, eğitim alma, oyun oynama. Bunlar haklarının bazıları sadece. Çocukların bu belirli başlı hakları kendileri için önemli bir önem arz etmekte. Ve kendilerimizi, yani bizleri daha iyi bir yaşam yaşamaya sevk etmektedir.
Benim bir sürü e, burada hayallerim var, gerçekleşecek olan da var, birazcık hayalperest olanlar da var. Ben bunları hayata hayata geçirip e, bunları böyle hayata daha çok anlamlı katan ve insana yardım etmek amaçlı kullanmak istiyorum. Hiçbir projemi ben kimseye söylemedim. E, çünkü gerçek olduğundan hiç emin değilim ta ki çocuk meclisini öğreninceye kadar. Fikirlerimi söylediğim zaman gerçekleşecek gibi hissettiğim için ben de çocuk meclisine geldim. Dünyada çok çocuk var ve e, bazıları bu hakları maalesef yararlanamıyor ve ben e, bunlarla ilgili de bazı şeyler yapmak istiyorum. E, onun için ya aklımda bir sürü proje var. Onları daha sonraki e, adımlarıma saklamak istiyorum. Ben ne kadar çocuk meclisinde kalırsam ben de o kadar hayallerim gerçekleşeceğine inanıyorum.
Ben çevreyle ilgilenmeyi severim. O yüzden böyle çevre projelerini yapmak, insanları bilinçle, bilinçlendirmek de benim amaçlarımdan biri. Çocuklar temiz bir çevrede oynamayı, eğlenmeyi hak ediyorlar. Hem daha temiz bir gelecekte yaşamayı da hak ediyorlar. Çevrede oyun oynamak, yeşillikler içerisinde koşmak da onların bir hakkı. Bence herkes çevresine dikkat etsin. Çünkü gelecekte eğer çevremiz böyle olursa bence geleceğimiz çok parlak olabilir.